Just wanna be with you.
Merhabalar. Bugün TP-Link'in ADSL, ADSL2 modeminin kurulumunu yapacağız. TD854W TP-Link'in bu modelinin kurulumunu yapacağız. Şimdi modeli dışarıdan bir gözlemleyelim. Türk Telekom'un vermiş olduğu bir modem. Wi-Fi kapatma, WPS ayarlama tuşları mevcut. Power tuşu aynı şekilde burada. Sonra arka tarafına baktığımızda bir adet reset tuşu mevcut. ADSL portu mevcut. 4 adet de internet paylaşımı, yani bilgisayar gibi ürünleri bağlayabilirsiniz. Tivobo, D-Smart falan gibi ürünler bağlanabilir. Duvara asma yeri var. Duvara asılabilir. Masanın üzerinde lastikler sayesinde kaymıyor. Gayet güzel. Dış görünüş olarak bu şekilde. Arayüze bağlanıp internete nasıl bağlayacağımızı da, kullanıcı adı şifremizi nasıl yazacağımızı da görelim. Oradan devam edeceğiz. Şimdi modemin arayüzüne girip oradan kurulumu yapacağız. Önce bir Wi-Fi'ye bağlanalım. Wi-Fi'ye bağlanmadan arayüze giremeyiz. Şimdi V 4 P büyük Y P küçük G J küçük J büyük. OK diyoruz. Evet. Modemin Wi-Fi'sine bağlanırken modem bağlanmıyorsa eğer arkasındaki göstermiş olduğum reset tuşuna basılı tutarak modemi sıfırlıyoruz. Fabrika ayarlarına tekrar dönüyor. Ondan sonra tekrar bağlanmaya çalışırken orada herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Şimdi şuradan bir arayüzü açalım. 192.100 noktaya tıklayamadık. Nokta 168.1.1'den arayüze giriyoruz. Türk Telekom'un vermiş olduğu modemlerde kullanıcı adı admin oluyor. Şifresi ya TTNet ya da Türk Telekom oluyor. Bunun büyük ihtimal Türk Telekom. Admin Türk Telekom. Değilmiş. Arkaya bakalım ne diyormuş. TTNet TT Galaxy. Bunun şifresi farklıymış.
TT Galaxy. Bazen modemlerin arkasında da admin ve kullanıcı adı şifresi yazıyor. Modemin arayüzü için. Buradan nasıl kurulum yapacağız, nasıl Wi-Fi ayarları yapacağız onları göreceğiz. Şimdi kurulum diyoruz. Buradan şunu silip, hatta burada kalem var. Kalemden burayı düzenleyip buraya kullanıcı adı, yani operatörün size göndermiş olduğu örnek olarak 215 70 15 @ttnet gibi bir uzantı gönderir. Altına da şifreyi gönderir. Onları buraya yazıyoruz. Sonra değişikliklere uygula dedikten sonra örnek olarak tıklıyoruz. Uygula dedikten sonra uygulanıyor ve internet bağlantısı gerçekleşiyor. Bunda iki bu kadar basit. Şimdi Wi-Fi ayarlarını nasıl yapıyoruz onları da gösterelim. WLAN dedik. Buradan modem adını değiştirmek istiyorsanız modem adını değiştiriyorsunuz. Wi-Fi'nin şifresini değiştirmek istiyorsanız kenarda güvenlik ayarları var. Oradan Wi-Fi şifrenizi de değiştirebiliyorsunuz. Bu modemde bu kadar. Farklı bir ayar yapmaya gerek yok. Sadece bağlantı ve Wi-Fi adı, kullanıcısı, şifresi değiştirebildiğinizde sizin için yeterli olacaktır. Geri kalan diğer ayarları kurcalamayın. Modem kilitlenir, kullanamazsınız. Ayarlarını tekrardan yerine getirebilmek için sıfırlamanız gerekir. Tekrardan başa dönersiniz. Durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür eder. Kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyorum. Bir sorunuz, sıkıntınız, kuramadığınız modeminiz varsa yorumlara yazarsanız yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.